Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım, Allah'ın Habibi, sevgili Peygamberimizin hayatını okumaya devam ediyoruz. Bedir gazasında kalmıştık. Kısaca hatırlatmak istiyoruz tekrar. Bedir Savaşı, Bedir gazasına niye gidilmişti? Mekkeli müşrikler Medine'deki Müslümanlara, Peygamber Efendimiz'e savaş açmak için silah, mühimmat ve teçhizat temini için Şam'a bir kervan hazırlamışlardı. Şam'a giden bu kervanın dönüşünde e, silah paralarıyla döneceklerini tahmin ediyorlardı. Bunun önüne geçmek için bir takım hazırlıklara giriştiler ve üç yüz beş yüze yakın bir askerle Bedir tarafında o kervanı karşılamak için yola çıkmışlardı. İsterseniz okuyalım devamını birlikte daha iyi öğrenmiş oluruz efendim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müşriklerin büyük bir kervan ticareti için Şam'a gönderdikleri haber alınca durumlarını keşif için muhacirlerden birkaç kimseyi vazifelendirdi. Zül Aşire denilen yere vardıklarında kervanın geçtiğini öğrenip Medine'ye döndüler. Küfür ehlinin silah ve malları ellerine alınırsa ehli İslam'a zararları dokunmaz, mukavemetleri kırılırdı. Bu sebeple Resulullah Efendimiz Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Zeyd Hazretlerini kervanın dönüşünü öğrenmek üzere keşif kolu olarak gönderdiler. Fırsat kaçırılacak gibi değildi. Peygamber Efendimiz hemen hazırlık yapıp Medine yerine namaz kıldır, Medine'de yerine namaz kıldırmak üzere Abdullah İbni Ümmü Mektub'u bıraktılar. Hanımı rahatsız olan Hazreti Osman ve onun gibi altı kişiye vazife verip Medine'de kalmaları emir buyurdular. Yanlarına muhacirlerden ve ensardan üç yüz beş yüz sahabe alarak Ramazan-ı Şerif'in on ikinci günü Bedir mevkine doğru yürüdüler. Sayıları vazifeli ve Medine'de kalanlarla birlikte üç yüz on üç kişiyi buluyordu.
Bedir, Mekke, Medine ve Suriye'ye giden yolların birleştiği bir yerdi. Bu sefere çıkmak için yeni yetişen gençler, hatta kadınlar bile Peygamber Efendimiz'e yalvarıyor. Ümmü Varaka'nın Resulullah Efendimiz huzuruna gelip anam babam sana feda olsun ya Resulullah. Müsaade ederseniz sizinle gelmek istiyorum. Yaralıların yaralarını sarar, hastaların hizmetini görürüm. Belki Allahü Teala bana da şehitlik nasip eder demesi üzerine Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sen evinde otur, Kur'an-ı Kerim oku, şüphesiz ki Allahü Teala sana şehitliği nasip eder buyurmuştu. Sa'd bin Ebu Vakkas anlattı. Resulullah Efendimiz bizimle gazaya gitmeyen çocukları geri, geri çevirmek istemediklerinde kardeşin Umeyr bir tarafa saklamaya, saklanmaya, göze görünmemeye çalıştığını gördüm. O zaman on altı yaşındayız. Sana ne oldu ki böyle gizleniyorsun dedim. Resulullah Efendimizin beni de küçük gö- görüp geri çevirmesinden korkuyorum. Halbuki kazaya katılıp Allah-u Teala'nın bana şehitlik nasip etmesini arzu ediyorum dedi. Bu sırada onu Resulullah Efendimiz'e bildirdiklerinde kardeşime sen geri dön buyurdular. O zaman kardeşim Ümeyr ağlamaya başladı. Merhamet deryası Habib-i Ekrem Efendimiz onun gözyaşına dayanamayıp müsaade ettiler. Halbuki kardeşimin kılıcını kendisi kuşanamadığı için beline ben takmıştım. Alemlerin efendisi olan sevgili Peygamberimiz sancağını Musab bin Umeyr, Sa'd bin Muaz, Hazreti Ali taşıyorlardı. Ashab-ı kiramın yanlarında sadece iki at, yetmiş deve vardı. Bunlarla nöbetleşe biniyorlardı. Resulullah Efendimiz Hazreti Ali, Ebu Lübabe, bir de Merset bin Ebi Merset ile nöbetleşerek biniyorlar. Fakat hepsi Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yürümeyip deve üzerine gitmesi için canımız sana feda olsun ya Resulullah. Siz deveden inmeyiniz. Yüksek zatınızın yerine biz yürürüz diyerek yalvarıyorlardı. Fakat kainatın sultanı kendisini onlardan farklı görmeyip siz yürümekte benden daha kuvvetli olmadığınız gibi ecir ve mükafat hususunda da ben sizden müstahni ve ihtiyaçsız değilim buyurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yüce ashabı çölde kavurucu sıcak altta yürüyordu. Ayrıca oruçluydular. Ashab-ı kiram İslamiyet'i yaymak için pek çok sıkıntılara katlanarak Peygamber Efendimiz ardında aşk ve şevkle gidiyordu. Çünkü sonunda Allahü Teala'nın ve Resulünün rızası vardı. Ziyadesiyle arzu ettikleri şehitlik ve cennet vardı. Sevgili Peygamberimiz ashabının hallerine bakıp Allah'ım onlar yayadırlar. Sen onlara binit ver. Allah'ım onlar açık ve çıplaktırlar. Sen onları giydir. Allah'ım onlar açtırlar, onları doyur. Fakirdirler. Fadlı kereminle onları zengin eyle diye buyurdular. Peygamber Efendimiz mübarek ordusu bu şiddetli sıcaklık altında Bedir'e doğru ilerlerken müşriklerin Şam'dan gelen kervanları Bedir'e yaklaşmıştı. Peygamber Efendimiz kervandan haber almak üzere gönderdiği iki sahibi sahabe kervanın bir iki gün içinde Bedir'e geleceği öğrenip süratle geri döndüler. Kervandakiler onların haberi öğrendiği köye geldikleri köylülere Müslümanların casuslarının haberiniz var mı diye sordular. Onlar da bilmiyoruz. Fakat iki kişi gelip şurada biraz otururlar. Sonra da kalkıp gittiler dediler. Ebu Süfyan tarif edilen yere gidip tetkik ettiğinde yerdeki deve pisliklerini ezdi ve içindeki yem çekirdeklerini gördü. Bunlar Medine yemleri. Öyle zannederim ki bu iki adam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhisselamın Muhammed aleyhisselam casuslarıdır dedi. Müslümanların çok yakınlarında olduğunu tahmin ederek büyük bir korkuya kapıldı. Kervanın akibetinden içe düşerek gece gündüz yürüyüp vakit kaybetmeden Kızıldeniz sahilinden Mekke'ye süratle gitmeye karar verdi. Ayrıca Damdam bin Amr Gıfari isminde birini durumu bildirmek üzere Mekke'ye haberci olarak gönderdi. Bu kimse Mekke'ye gelince gömleğin önünden ve arkasından yırttı. Devesinin palanını ters çevirdi. Acayip bir imdat, imdat. Ey Kureyşliler yetişin. Kervanınız Ebu Süfyan'ın yanındaki mallarınıza Muhammed ve ashabı saldırırlar. Eğer yetişebilseniz kervanınızı kurtarabilirsiniz diye feryadı figan edip bağırmaya başladı. Bunu duyan Mekkeliler derhal toparlanıp hazırlıklarını yaptılar. yedi yüz develi, yüz atlı süvari ve yüz elli piyade toparladılar. Ebu Leheb haydi sen de katıl dediklerinde korkusundan hastalığını bahane etti. Yerine As bin Hişam bedel olarak gönderdi. Ümeyye bin Halef adındaki müşrik harbe hazırlanmakta gayet gevşek davranıyordu. Zira Peygamber Efendimiz benim ashabım Ümeyye'yi katleder.
buyurduğunu duymuştu. Onun hiçbir zaman doğruluktan ayrılmadığı bildiği için korkuyordu. Bu sebeple Ebu Cehil'in ısrarına karşı yaşlı ve çok şişman olduğunu ileri sürdü. Fakat Ebu Cehil'in korkaklıkla itham etme üzerine gitmek mecburiyetinde kaldı. Müşrik ordusunun çoğu zırhlı, yanlarında güzel sesli kadınlar vardı. Çalgı aletlerini ve içki almayı da ihmal etmemişlerdi. Bu kadar güçlü bir ordu ile değil üç yüz kişiye, bin kişilik bir orduya bile anında galip geliriz zannındaydılar. Yola çıkmadan öldürüleceklerini kimselere, kimseleri alacakları ganimetleri hesap edenler bile vardı. Fakat hepsinin en büyük emeli İslam'ı ortadan kaldırmaktı. Bu azgın müşrik sürüsü kadınların çaldığı deflerle, söylediği şarkılarla yola çıktı. Bu sırada Ebu Sufyan Bedir'den epeyce uzaklaşmış, Mekke'ye doğru hayli bir yol almıştı. Tehlikenin kalktığına emin olunca Kays bin Emrül İmrül Kays ismindeki adamı Kureyş'e gönderip, ey Kureyş cemaat, siz kervanınızı, adamlarınızı ve mallarını muhafaza etmek için Mekke'den yola çıkmıştınız. Biz tehlikeden kurtulduk, artık geri dönünüz dediler. Müslümanlarla çarpışmak üzere Medine'ye gitmekten sakının diye tavsiyede bulundular. Kays, müşrik ordusunun haberi getirdiğinde Ebu Cehil, yemin ederim ki Bedir'e varıp üç gün üç gece şenlik yapıp develer boğazlar şarap içeriz. Etraftaki kabileler bizi seyreder, halimize imrenirler. Hiç kimseden korkmadığımızı görürler. Bundan sonra heybetimizden kimse bize saldırmaya cesaret edemez. Ey yenilmezler Kureyş ordusu, yürüyün. Kays, Ebu Cehil'in söz dinleyecek halde olmadığını görüp geri döndü. Durumu Ebu Süfyan'a bildirdi. İleriyi gören tedbirli bir kimse olan Ebu Süfyan, eyvah yazık oldu Kureyş'e. Bu Amr bin Hişam, Ebu Cehil, Ebu Cehil'in bir planıdır. Ebu Cehil'in diğer bir adı da Amr bin Hişam. Bu işi mutlaka insanlara baş olma sevdasıyla yaptı. Halbuki böyle azgınlık her zaman büyük bir fitne ve uğursuzluktur. Bugün de hiçbir şey değişmemiştir. Yine azgınlığı, fitne ve huzursuzluğu çıkartanlar böyle iki yüzlü münafıklardır.
Ebu Cehiller bitmedi yani. Eğer Müslümanlar onlara rastlarsa Kureyş'in vay haline demekten kendini alamadı. Kervanı süratle Mekke'ye ulaştırıp orduya yetişti. Bu sırada Server-i Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabıyla Bedre'ye yaklaşıyordu. Bir ara Medine'li müşriklerden Hubeyb bin Yasef ile Kays bin Muharris İslam ordusunun arasında görürler. Hubeyb başına demir tolgası olduğu halde tanıdılar. Hazreti Sa'd bin Muaz'a, ey Hubeyb değil midir? Bu Hubeyb değil midir? Buyurdu. O da evet ya Resulullah dedi. Hubeyb harp sanatını bilen yiğit bir pehlivandı. Kays ile Resulullah Efendimizin huzuru şerifine geldiler. Peygamber Efendimiz onlarla, siz bizimle niçin geliyorsunuz buyurdular. Onlar da, sen bizim kız kardeşimizin oğlusun, komşumuzsun. Biz de kavmimizle birlikte ganimet toplamak üzere geliyoruz dediler. Peygamber Efendimiz Hubeyb'e, sen Allahü Teala ve Resulüne iman ettin mi buyurunca hayır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse geri dön. Bizim dinimizde olmayan bizimle beraber olamaz. Hubeyb, benim yiğitliğimi, kahramanlığımı, düşmanlığımı bağrında yaralar açan bir pehlivan olduğumu herkes bilir. Ganimet için senin yanında düşmanına karşı harp ederim dedi. Peygamber Efendimiz onun yardımını kabul buyurmadı. Bir müddet gidince Hubeyb isteğini tekrarladı. Fakat Peygamberimiz Müslüman olmadıkça arzusunun kabul edilemeyeceğini bildirdi. Rehva mevkine geldiklerinde Hubeyb, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gelip, Ya Resulullah, Allahü Teala'nın alemlerin Rabbi olduğuna ve senin peygamberliğine inandım, iman ettim deyince Server-i Kainat Efendimiz çok sevindiler. Kays da Medine'ye döndükten sonra imanla şereflendi. İslam ordusu Safra Vadisi'ne geldiğinde Mekkelilerin bir ordu, ordu kurup kervanlarını kurtarmak için Bedre doğru yürüdüklerini haber aldı. Peygamber Efendimiz ashabını toplayıp onlarla bu durumu istişare ettiler. Zira Medine Müslümanlar Resulullah Efendimizle Akabe'de biat ettiklerinde, Ya Resulullah, sen bizim şehrimize gel, seni orada düşmanına karşı canımız pahasına da olsa koruyacağız. Sana tabi olacağız diye söz vermiş. Halbuki şimdi Medine'den dışarı çıkmışlardı. Karşılarında ise kendilerinden sayı, silah, malca kat kat fazla büyük düşman ordusu vardı. Resulullah Efendimiz ashabına fikrini sorunca muhacirlerden Ebu Bekir Sıddık, Ömer el Faruk ayrı ayrı kalkıp düşman ordusuna çarpmak lazım olduğunu bildirirler. Yine muhacirlerden Mikat bin Esved kalktı. Ya Resulullah, Allah-u Teala'nın emri neyse onu yerine getir.
Onun fermanıyla yürü. Her an seninleyiz. Seninle beraberiz. Bir an yanına ayrılmayız. Biz İsrailoğullarından Musa Aleyhisselam'a dedikleri gibi, ya Musa, cabbarlar, zalimler, kavmi ve bölgede bulundukları müddetçe biz oraya gidecek ve o beldeye girecek değiliz. Artık sen ve Rabbin beraber gidin de ikiniz de onlarla muharebe edin, çarpışın. Biz burada kalıp oturacağız. Maide suresi yirmi dört şeklinde bir söz söyleyemeyiz. Canımızı ve başımızı Allah-u Teala'nın Resulullah'ın yolunda feda ederiz. Seni hak peygamber olarak Allah-u Teala'ya yemin ederiz ki deniz ötesi Habeşistan'a göndersen yine gideriz. Sana asla en küçük bir muhalefette bulunmayız. Her arzunu yerine getirmek için hazırız. Anam babam sana feda olsun ya Resulullah dedi. Mikad'ın bu konuşması sevgili Peygamberimizi ziyade memnun etti. Ona hayır dualarda bulundu. Burada Medineli Müslümanların fikirleri çok önemliydi. Çünkü hem sayıca fazlaydılar hem de Resulullah, Resulullah'ı Medine'de korumak üzere söz vermişlerdi. Medine dışına çarpışmak üzere bir vadedeki bu vaatleri yoktu. Bu düşünce anlaşılınca Ensardan Sa'd bin Muaz ayağa kalktı. Ya Resulullah, eğer izin verirsen Ensar namına konuşayım dedi. İzin verilince ya Resulullah, biz sana iman ettik. Peygamberliğini tasdik ettik. Her ne getirdin ise haktır, doğrudur. Bu hususta dinlemek, itaat etmek üzere sana kesin söz verip yemin ettik. Biz o sözümüzden asla dönmeyiz. Ve her nereyi teşrif ederseniz emrinizdeyiz. Emrinizi başımız üzerine tutarız. Canımızı ve başımızı yoluna feda ederiz. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah-u Teala'ya yemin ederim ki denize dalsan ardından biz de dalarız. Hiçbirimiz bundan bir adım geri kalmayız. Hatırı, şerefiniz ne varsa ise emreyle, emirle tutarız. Malımız da canımız da beraber feda olsun. Hiçbirimiz düşmanına asla çev- yüz çevirmeyiz. Cenk'te sabırlıyız. Ümidimiz seni sevindirip rızana kavuşmaktır. Allah-u Teala'nın rahmeti üzerinize olsun dedi. Bu sözleri dinleyen ashab-ı kiram çok heyecanlılar. Hepsi bu sözlere canı gönülden katıldıklarını bildirirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Çok memnun oldular. Hazreti Sa'da ve ashaba dua buyurdular. Artık bütün tereddüt ortadan kalmıştı. Düşman ne kadar çok, ne kadar üstün olursa olsun, şanlı ashab sevgili Peygamberimizin ardından gözlerini kırpmadan şehadete yürüyecekler. Allah-u Teala'nın ve Resulünün rızasını kazanacaklardı. Başlarında kainatın efendisi oldukça gidilmeyecek yer yoktu. Fahri Alem, kainat efendim, Fahri Alem Efendimiz ashabının kendisine olan bağlılığını ve heyecanını görünce onlara, haydi yürüyünüz, Allah-u Teala'nın lütfuyla şad olunuz. Vallahi şimdi ben sanki Kureyş kavminin harp meydanında vurulup düşecekleri yerlere bakıyor, onları görüyorum buyurarak müjde verdi. Bu müjde üzerine ashab-ı kiram aşk ile Resulullah Efendimizin arkasında yürüdüler. Meleklerin yardıma gelmesi. Bedir çevresine ulaştıklarında Cuma gecesiydi. Sevgili Peygamberimiz ashabına, şu küçük tepenin yanında kuyu başından bir takım bilgiler elde edebileceğinizi umarım buyurdular. Allah-u Teala Aslan Hazreti Ali, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam bazı, bazı eshabları oraya gönderdiler. Hazreti Ebu arkadaş derhal kuyunun başına gittiler ve orada Kureyş devecilerin sucularını gördüler. Onlar Müslümanları görünce kaçtılar. Fakat içlerinden ikisi yakalandılar. Bunlardan biri Haccac oğulları kölesi Eslem, diğeri de As bin Sa'd oğullarının kölesi Ariz bin Ebu Yasar idi. Peygamber Efendimiz huzuruna getirdiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara Kureyş nerededir diye buyurdu. Onlara da şu görünen kum tepesinin arkasında konuldular cevabını verdi. Efendimiz Kureyş kaç kişidir buyurdu. Bilemeyiz dediler. Günde kaç deve kesiyorlar sualine de bir gün dokuz, bir gün on diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz binden az, dokuz yüzden fazladırlar buyurdu. Tekrar Kureyş eşrafından kimler var diye sordu. Onlar Utbe, Şeybe, Haris bin Amr, Ebdülmuhteri, Hakim el-Huzur, Ebu Cehil, Ümeyye bin Halef deyince Resulullah Efendimiz ashabına dönüp Mekke ehli ciğerparelerini size feda etti buyurdular. Sonra da o iki kimseye gelirken Kureyş'ten geri dönen oldu mu buyurunca evet Beni Zühre'den Ahnes bin Ebi Serik geri döndü diye cevap verdi. Efendimiz de o doğru yola değilken ahiret, Allah-u Teala ve kitabı bilmezken Beni Zührelere doğru yolu göstermiştir. Onlardan başka geri dönen oldu mu buyurunca Abdi bin Kab oğulları da döndü diye cevap verdi.
Tabi Bedir'den kaçanlar da var bu arada. Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'in son bir defa ikaz için Kureyş'le anlaşmaya gönderdi. Ömer bin Hattab onlara, ey inatçı kavim! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, herkes bu işten vazgeçsin, selametle geri dönsün. Zira sizden başkasıyla çarpışmak bana sizinle çarpışmaktan daha makbuldür. Bu teklif karşısında Kureyş müşriklerine Hakim ve Huzam ileri çıkıp, ey Kureyş cemaati! Muhammed size çok insaflı davrandı. İstediğini derhal kabul edersiniz. Eğer dediğini yapmazsanız yemin ederim ki bundan sonra size hiçbir insaf etmez dedi. Ebu Cehil hakimin bu sözlerine kızarak bunu asla kabul etmeyiz ve Müslümanlardan intikam almadıkça geri dönmeyiz. Ta ki bir kısım kimse kervanımıza taarruz etmesini dedi. Ve sulh yolları kapanmış oldu. O gece Peygamberimiz şanlı ashabı Bedir'de müşriklere önce gelip kuyulara yakın bir yere indiler. Peygamber Efendimiz hakkında Peygamber Efendimiz ashab ile istişare edip karargâhın nerede kurulması gerektiği hakkında reylerini sordu. İçlerinde henüz otuz üç yaşlarında bulunan Habbab bin Münzir ayağa kalkarak söz istedi. Kabul buyurunca, Ya Resulallah, burası Allah-u Teala size karargâh kurulması için emrettiği ve mutlaka kılın, katıl, kalınması gereken bir yer midir? Yoksa şahsi bir görüş neticesi bir de harp tedbiri olarak mı seçildi diye sual edildi. Peygamber Efendimiz, hayır, bir harp tedbiri icabı buyuruyor seçildi. Bunu Hazreti Abbas, anam babam cana feda olsun ya Resulallah. Biz harpçi kimseleriz. Buraları da iyi biliriz. Şu Kureyşlerin konacağı yerin yakındaki kuyuya tatlı ve bol su var. Müsaadeniz olursa oraya konalım. Etrafındaki kuyuların hepsini kapatalım. Sonra biraz havuz yap, havuz yapıp içini suyla dolduralım. Düşmanla çarpışan susadıkça havuzumuzun gelip su içeriz. Düşman ise su bulamaz, perişan olur dedi. O anda Cebrail aleyhisselam bu fikrin doğru olduğuna haber bildiren vahiy getirdi. Peygamber Efendimiz, ey Habbab, doğru olan görüş senin işaret ettiğindir buyurdular. Ve ayağa kalktılar. Hep birlikte belirtilen kuyunun başına geldiler. Tatlı suyu olan kuyudan başka bütün kuyuları kapattı. Büyük bir havuz yaptılar. İçini suyla doldurup içmek için kapları koydular. Bu sırada Hazreti Sa'd bin Muaz Peygamber Efendimiz huzurunda şeriflerine gelip, Ya Resulullah, biz sana hurma dallarında içinde oturacağım bir gölgelik yapalım mı diye teklifte bulundular.
Fahri Alem Efendimiz Sa'd bin bu düşünceden memnun oldular ve dua buyurdular. Derhal bir gölge, gölgelik yapıldı. Peygamber, Peygamberlerin sultanı eşref ashabı, ashabıyla, şerefli ashabıyla harp sahasını gezip incelediler. Zaman zamandır inşallah yarın sabah filanın vurulup düşeceği yer şurasıdır. İnşallah yarın sabah filan vurulup düşeceği yer şurasıdır. İşte şurasıdır, şurasıdır buyurarak mübarek elleriyle Kureyş müşriklerin öldürüleceği yerden birer birer gösterirler. Sonra da Hazreti Ömer onlardan her birinin Resulü Ekrem'in mübarek elinin koyduğu yerlerin tam üzerinde vurulup öldürüldüğünü gördüm. Ne birazcık ileride ne birazcık geride şeklindeydi. Evet efendim. Bedir böyle bir yer. Böyle bir yerde savaş bütün şiddetiyle birazdan başlayacak. Sizinle önümüzdeki okumamızda bu savaşın Ebu Cehil'in öldürülmesini okuyacağız. Şimdilik, bugünlük bu kadar. Önümüzdeki okumada buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.